Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir emanet videosuyla yeniden sizlerleyiz. Sizler için Emanet dizisinden gelen yeni bölüm özel fotoğrafları sunuyoruz arkadaşlar. Emanet dizisinin Halil İbrahim Ceyhan'ından yeni bir fotoğraf geldi. Karamel Yapım imzalı Emanet dizisi artık on üç Eylül tarihinde izleyici karşısına çıkacak. Ekranlara çıkmasına sayılı günler kalan dizinin izleyenleri merakla bekliyor. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.